Hamas Filistin devleti değildir, Filistin'de seçimle iş başına gelmiş bir hükümet vardır diye bir video yapmıştım. Ona devam ediyorum arkadaşlar. Seçimle iş başına gelmiş de dört yıl için iki bin beş yılında seçimi kazanmış Mahmud Abbas on altı yıldır, on yedi yıldır kaç yıl ediyorsa yapın hesabı gitmiyor. Ve adam seksen yedi yaşında. Bu arada El Fetih var, Hamas var. Batı Şeria'da ayrı bir e, kontrol var. Gazze'de ayrı bir kontrol var. Yani birlik olamamışlar. Artık bunu İsrail mi başarıyor, dünya devletleri mi başarıyor? Kendi içlerinde birlik olamadıkları için bugün tabii ki İsrail e, bu bizim muhatabımız değil diyor. Onunla görüşmüyor, istediğiyle görüşüyor. İstediğini yapıyor. Amerika istediğini terör örgütü ilan ediyor. İstediğini hükümet kabul ediyor. Yani kendi içlerinde ne yazık ki bir birlik yok ve bütün Orta Doğu, Orta Asya ve Afrika gibi bir kere bir gücü ele geçiren de gitmiyor. on altı on yedi yıldır bir kere seçiliyorsun da niye gitmiyorsun Mahmut Abbas? Niye gitmiyorsun? Niye tekrar bir seçim yapmıyorsun? Yapamıyorlar. Suriye'de yapılıyor mu? Ötekileri saymıyorum artık. Irak'ı, efendim, Ürdün'ü, Suudi Arabistan'ı, Birleşik, Ara- Birleşik Arap Emirlikleri'ni, hatta ve hatta Mısır'ı.